Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için, e, ikizler için kartlarımızı karıştıracağız. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizlere neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili ikizler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kartlarımızın sizlere mesajları neler? Kılıç yedilisi, kılıç beşlisi, ölüm kartı, kupa şövalyesi ve yıldız kartı. Arkadaşlar kılıçlar sizi temsil ediyor. Bunu da belirterek başlamak istiyorum. Bakın bir ihanet, arkadan iş çevirme, oyun, oynama durumu var arkadaşlar. Ya yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Ama diyor ki kupa şövalyesi, bu kişiden size gelecek olan bir adım var. Bir barışma teklifi var arkadaşlar. Ve siz bu kişiyi hayatınızdan çıkardınız veya çıkaracaksınız. Ve bu kişi arkadaşlar yani sizin onu hayatınızdan çıkarmasıyla beraber aslında yaptığı şeyin ne kadar büyük bir hata olduğunu, sizin onun hayatındaki yerini, yani kısacası değerinizi anlamış. Ve bu kişi bu dönemde böyle bir e, pişmanlık içerisinde barış e, teklifiyle gelecek arkadaşlar size. Ve yıldız kart diyor ki bu kişinin sizden gelip af dilemesiyle, özür dilemesiyle beraber siz içsel bir rahatlama yaşayacaksınız. Ama bu kişiyi hayatınıza geri almak kararı vermeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece bu kişiye karşı ne hissettiğinizi, hani e, içinizdeki her şeyi dökeceksiniz bu kişiye. Tabiri caizse de kusacaksınız arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Bakalım sizin tavrınız ne olacak? Cevabınız ne olacak? Evet, içinizdeki her şeyi söyleyeceksiniz. Düşüncelerinizi, duygularınızı, ne hissettiğinizi, öfkenizi, hepsini. Ama bakalım bir adım. Bakın kılıç şövalyesi, hesap sorma. Ve bir kararlılık var arkadaşlar. Dediğim gibi bu kişi size adım atacak ama sizde bir kararlılık var. O kişiyi geri hayatınıza almayacaksınız, almayacaksınız veya eğer bir mesafe koyma kararı aldıysanız da o mesafeyi bozmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü affetmiyorsunuz. Sürekli geçmişe dönüp dönüp bakıyorsunuz arkadaşlar. O kişinin veya kişilerin size yaptığı hata, arkanızdan çevirdiği oyunlar. İki yüzlülük kısacası arkadaşlar. Değnek üçlüsü, büyücü kartı, güneş kartı, kılıç ikilisi ve şeytan kartı. Ama şeytan kartın yanına bir kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar.
Kupa Kralı. Şimdi arkadaşlar bu dönemde bir kararlılık var. Bir korkunuzu yeneceksiniz. İkileminizi bitireceksiniz arkadaşlar. İkilemde kaldığınız, adım atamadığınız, kendinizi çıkmaz hissettiğiniz bir durum var. Ve bu duruma neden olan şey ise arkadaşlar, yani adım atamamanız, bir şeyleri kesip atamamanız, karar verememenize neden olan şey ise korkularınız diyor şeytan kartı. Bakın çok fazla duygusalsınız bu dönemde. Yaşadığınız her şeyi çok fazla içselleştiriyorsunuz diyor Kupa Kralı bizlere. Ve bu korkularınız, kaygılarınız sizi kendine esir etmiş durumda. Ama güneş kartı arkadaşlar tarotun en pozitif kartıdır. Bir okumada çıktığında bütün kötü enerjiyi yok eder. Enerjili kartların enerjisini yok eder de diyebiliriz. Bakın güneş gibi doğacak bu e, o özgüveniniz, o bir şeyleri e, kafanızda bitirmeniz, kuruntularınızı bitirmeniz arkadaşlar, korkularınızla yüzleşmeniz arkadaşlar size içsel bir huzur getirecek. O süreç bitiyor arkadaşlar ve büyücü kartı. Yani bu yaşadığınız durum her neyse bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Size hayatınıza göre yorumlayın. Hayatınız için yeni bir sayfa, yeni bir adım diyor. Ve bir şeylerin bilinçlenmesine, bir şeyler bilinçleneceksiniz arkadaşlar. Farkındalık yaşayacaksınız. Ve bakın uzaktaki, yani uzaktakiler arkadaşlar sizin yaşadığınızı, yaşadıklarınız olay, yaşadık, konuşamadım özür dilerim. Yaşadıklarınız kısacası. Ve siz oturup düşünüyorsunuz bunu. Bunların hepsi size bir ders niteliğinde diyor. Bir şeylerle bilinçleneceksiniz, farkındalık yaşayacaksınız. Sarı renk bilinçlenmeyi, farkındalığı temsil eder arkadaşlar. Ve bir kararlılık var büyücü kartı. Kendi değerinizi anlama, kendi potansiyelinizi keşf, keşfetme, gücünüzü keşfetme arkadaşlar. Tılsım dokuzusu, adalet kartı, kupa prensi, denge kartı, tılsım ikilisi. Arkadaşlar bu dönemde sürekli böyle bir ikilemde kalma, kararsızlık durumunuz var. Ee, önceki kartlarımda da çıktı e, kılıç ikilisi. Burada da tılsım ikilisi. Yani yine bir kararsızlık, yine bir kısır döngü ifade eder ama bu daha çok böyle maddiyatla ilgili bir durum arkadaşlar. Ben izninizle bir yudum çay almak istiyorum. Diyor ki bir kararsızlık var, bir kısır döngü var ama bunun nedeni arkadaşlar maddiyatla ilgili bir durum. Bakın bir haksızlığa uğradınız veya uğrayacaksınız diyor adalet kartı ama ilahi adalet tecelli ediyor. İçiniz rahat olsun diyor kartımız bizlere. Haksız yere arkadaşlar e, bulun çalışan ikizler için söylüyorum. Bulunduğunuz pozisyondan düşürülmüşseniz, e, daha aşağı bir pozisyona alınmışsanız veya haksız yere işten çıkarılmışsınız arkadaşlar.
E, bu dönemde tekrar e, hak edişiniz elinize geçecek. Size yapılan haksızlık bakın bir özürle size geri sunulacak diyor kartımız bizlere. Ve siz bir ikilemde kalacaksınız arkadaşlar. Bir şeyleri dengeye oturtacaksınız. Ama bunun için de biraz düşünmeniz, zamana ihtiyacınız olduğunu söylüyor kartlarımız bizlere. Ve siz bir kazanç sağlayacaksınız. Bakın dediğim gibi bir işten çıkarılmışsınız, tekrar bir işe başlama veya bir tazminat olabilir. Çünkü maddi olarak güzel bir nasibiniz var. Ama aynı zamanda bir kısır döngü, bir düşünce döngüsü içerisindesiniz arkadaşlar. Bakın duygularınız karmaşık. Mantığınız ve duygularınız arasında kalıyorsunuz. Ve tılsımlar daha çok bizim maddi hayatımızı, iş hayatımızı temsil ederler. Yani bu ikilemde kaldınız, işin içinden çıkamadığınız durum ya iş hayatınızla ilgili ya da maddi bir durumla ilgili arkadaşlar. Arkadaşlar aklınızdaki kişiye niyeten beş tane kart çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size karşı bir adım atacak mı? Size karşı duyguları neler? İletişim kurmak isteyecek mi? beş kart çekelim. Değnek altılısı, Tılsım Prensi, değnek dörtlüsü, kılıç altılısı, kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar bir kart daha çekmem gerekiyor. Kılıç dokuzlusunun yanına beş kart dedim ama tılsım sekizlisi. Bir de duygu kartı çekelim arkadaşlar. Bir tane de konuşturma kartı. Bakalım aklınızdaki kişinin size ne söyleyecek? Ben açtım arkadaşlar ama size de açacağım. Şimdi bakın bu kişi size bir adım atacak. Çok net bir şekilde arkadaşlar ama bu kişinin bir kaygısı, endişesi var arkadaşlar. Bir duygu karmaşası yaşıyor. Bakın dalgalı su, yani onun duygularının karmaşık olduğunu, bazı şeylere de kaygı, endişe yaptığını ve arkadaşlar sürekli bu kişi kendi işiyle oyalandırıyor. Çalışırken bile aslında size adım at, atıp atmama konusunda tereddüt içerisinde ama böyle bir isteği var. Çünkü bakın bu kişi sizinle bir aile kurmak istiyor. İlişkiniz hangi noktada bittiyse, flörse nişan söz, nişan söz noktasında bittiyse arkadaşlar bir evlilik. Yani ilişkinizi bir adım öteye taşıyacak bir teklifle gelecek. Diyor evet geleceğim ama sadece hayatım, hani seni hayatıma almayacağım. Aynı zamanda ilişkimizi bir adım öteye taşıyacağım. Ama bu kişinin kaygı endişeleri var arkadaşlar. Ve bakın iletişim kuracak bu kişi size.
Bakın aranızdaki sorun ne oldu bilemem. Bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Bu kişinin kaygıları, endişeleri belki de reddedilme korkusudur. Yaptığı bir hatadan dolayı sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor korkusu içerisinde. Bu bir kolektif okuma arkadaşlar. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayacaksınız. Arkadaşlar genel olarak ruh halinizi anlatan üç kart çekmek istiyorum. Bakalım üç kart sizler için neler söyleyecek bizlere. Kılıçası, Aziz kartı ve Kupa Kraliçesi. Bakın dedim ki size çok duygusalsınız. Bu dönemde her şeyi içselleştiriyorsunuz dedim. Bakın Kupa Kraliçesi. Duygusal tarafınız daha ağır basıyor bu dönemde ki siz mantık insanısınız arkadaşlar. Bu dönemde duygu ve mantık arasında sıkışıp kalıyorsunuz. Duygularınız daha ağır basıyor diyor Kupa Kraliçesi. Ve sizin bir dileğiniz var arkadaşlar. Bir hayaliniz var. Bakın bir dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor. Bir duanız kabul oluyor arkadaşlar. Ve siz bir kadının duasını çok alıyorsunuz. Bu kadın anneniz, babaanneniz veya anneanneniz. Ama mesafe olarak aranız biraz hani bu kişi uzakta arkadaşlar. Ve bu kişi de size çok dua ediyor. Aynı zamanda bu dönemde bir duanız, dileğiniz gerçek oluyor arkadaşlar. Evet sevgili ikizler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.